Merhaba sevgili çocuklar. İkinci sınıf matematik dersimize uzunlukları tahmin ederek devam edelim. Birlikte birkaç tane örnek yapalım. İlk örneğimize bakalım. Çocuklar, bu defterin boyunu kalemlerle ölçmek istersek gördüğünüz gibi iki kalem boyunda. Peki santimetre olarak ne kadar olabilir? Bir kalemin boyu on santimetre ise o zaman bu defterimizin boyu kaç santimetredir? İki tane on santimetre ne yapar? yirmi santimetre yapar değil mi? Defterimizin boyu yirmi santimetre. Devam edelim. Bir kutumuz var, hediye paketimiz. Yüksekliğini tahmin etmemiz isteniyor bizden. Hediye paketine şöyle bir bakalım. Tahminde bulunalım. Evet, sizce bu hediye paketinin yüksekliği kaç santimetre olabilir? Bence yirmi beş santimetredir. Evet, hemen tahminimi şuraya yazıyorum. Bir de bunu ölçüm yaparak bakalım. Aradaki farkı bulalım. Bakalım doğru tahmin edebilmiş miyiz? Bakıyoruz. Ölçüm yaparken dikkat etmemiz gereken nokta neydi çocuklar? Başlangıç noktası sıfır olacak. Evet, sıfır noktasını yerleştirdiğimiz zaman bitiş noktasına bakıyoruz hediye paketimizin. Evet, hediye paketimizin yüksekliği kaç santimetreymiş? Evet, yirmi santimetreymiş. Çok doğru. Şimdi acaba benim tahminimle gerçek yükseklik arasındaki fark ne kadar? Ben ne kadar tahmin etmiştim? Hatırlayalım. yirmi beş santimetre olarak tahmin etmiştim değil mi? Hemen tahminimi yazıyorum. Benim tahminim yirmi beş santimetreydi. <clears throat> Peki gerçek sonuç kaçtı? Hemen resimden bakıyoruz. yirmi santimetreydi değil mi? O zaman benim tahminim gerçek uzunluktan ne kadar ya da gerçek yükseklikten ne kadar fazla bulalım. Benim tahminim yirmi beş santim ise ve gerçek yüksekliğimiz yirmi santimetre ise o zaman benim tahmin sonucum ölçme sonucundan beş santimetre daha uzun değil mi? Hemen boşluğu da dolduralım. Evet, benim tahminim gerçek sonuçtan beş santimetre daha fazla. Bunu nasıl buluyorum? Tahminimden yani yirmi beş santimetreden gerçek yüksekliği yirmi santimetreye çıkarttığım zaman aradaki farkı buluyorum. Bir örnek daha yapalım çocuklar.
Bir buzdolabımız var. Buzdolabımızın yüksekliği kaç santimetre olabilir? Evet, tahminlerinizi alalım. Acaba e, bir metre elli santim olabilir mi? Ya da yani yüz elli santimetre olabilir mi? Benim tahminim yüz elli santimetre diyorum. Bir de bunu ölçerek yapalım mı birlikte? Ölçme sonucumuz, bakıyoruz, sıfır noktasından başlıyor ve kırk noktasında bitiyor. Burası kaç santimetreymiş ölçtüğümüz zaman? yüz kırk santimetre. Peki ben ne kadar tahmin etmiştim? yüz elli santimetre tahmin etmiştim değil mi? Öyleyse aradaki farkı bulmak için ne yaparız? Gerçek ölçüm yüz kırk santimetreydi. Benim tahminim yüz elli santimetreydi. Benim tahminim gerçek ölçümden fazla mı? Evet. O zaman benim tahminim daha fazla değil mi? Aradaki farkı bulacağım. yüz elliden yüz kırkı çıkarttığım zaman benim tahminim ölçme sonucundan tam on santimetre daha uzundur. Evet çocuklar, örnekleri bu şekilde çoğaltabiliriz. Dersimiz, bir başka dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.